Merhabalar. Bugün e, bir duyuru videosu çektim. Yani çekiyorum şu an. Siz izliyorsunuz, ben çekiyorum. Neyse, boş yapmayı bırakalım. Çekiliş e, beş altı ay önce çekiliş haberi vermiştim ben bir tane. Ve e, yüz abone olduğumuzda çekilişi açıklayacağım demiştim. Ama şimdi e, o videoda çok karışık, kimse katılmamış sanki gibi bir şeyler olmuş. O yüzden bu videoyu çekiyorum. Ee, şimdi katılacaklar bu videoyu kesin olarak katılıyorum yazsın. Yoksa almam. Kesinlikle. Kesinlikle almıyorum. Şartları gerçekleştirmeniz gerekiyor bir de. Şartları gerçekleştirmezseniz katılmış sayılmıyorsunuz. Ve e, bu videonun altına katılacaklar kesinlikle katılıyorum yazsın. Ta ki e, iki kişi katılmazsa, en az iki kişi, bu çekiliş iptal. yüz yirmi beş abonede olacak. Çünkü videolarım yani cidden çok az kişi tarafından izleniyor. Şöyle hızlıca bir alayım. Çok önemli yani. Katılıyorum. Yazın, şartları gerçekleştirin. En az iki kişi katılması gerekiyor. Yoksa çekiliş iptal. Lan bir vuramadım ya. Oo, kaybetmeyelim. Aa, bir vuramıyorum. Lan ulan duvar. Şimdi şunu bir patlatayım diyeceğim de. Maç gitti lan maç. İki kişi mi ne öldürdüm ben? Ha, düşük kupaymış zaten. Dede. Şöyle kutularımızı açalım. Evet, gördüğünüz üzere hiçbir şey çıkmadı. Zaten e, en başından beri hiçbir şey çıkmamıştı. O zaman bir elle tek oynayalım.
Şöyle hızlıca şunu alayım diyecektim de Leon varmış. Ben kaçıyorum abicim. Ben kaçıyorum. Bu vallahi benim ağzımı burnumu kırar. Ee, katılıyorum yazmanız için bu arada bir hafta bekleyeceğim. Bir hafta sonra çekiliş olacak. Oo, Mortis bitti. Aa, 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 öldük öldük, kesin öldük kesin. Kesin o Mortis gelirse ölmedik. Tamam, güzel. Hemen benim bir ulti doldurmam gerekiyor. Şu Crow'dan doldurayım. Ha. Kolsuzum ya vallahi kolsuz. Ha, Crow bir vurdurt kendine be ya. Hiç vurdurtmuyor ki namussuz. Burada bir varmış. Bir ulti de dolduramadım he. Hadi bir kişi daha ölsün ya. Heh, öldü. Buradan. Lan! Ben korkuldu. Ben diğer tarafında sanıyordum. Neyse, bu öyle tadımlık kısa bir videoydu. Duyuru videosu. Katılacaklar kesinlikle yorumlara katılıyorum yazsın. Katılıyorum yazmayanlara vermiyorum. Bir de size ulaşabileceğim bir tane hesap. Ee, mesela Discord, Instagram, Facebook. Öyle hesap e, aşağı yazmanız gerekiyor. Neyse. Yani bir de e-mail hesabı falan da yazabilirsiniz. Neyse, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.